Çocuklar ben anneannenizin yanına gidiyorum. İki gün yokum.
E peki biz ne yapacağız anne?
Evde yapacağınız işleri kağıda yazdım. Göksin'e çok yüklenme, o daha çok küçük.
Görüşürüz anneciğim, hoşça kal.
Göksin hadi yemeği yap.
Tamam abicim, öyle olsun. Abicim yemeği yedik, bulaşıkları yıkamayacak mısın?
Dur Göksin, çok önemli bir maç var. Bu seferlik sen yap.
Abicim çöpü çıkarabilir misin? Çok ağır, ben taşıyamıyorum.
Oyun oynuyorum Göksin, sen çıkar.
Abicim süpürgeyi de getirdim. Süpürür müsün evi?
Dur Göksin, arkadaşımla mesajlaşıyorum.
Çocuklar ben geldim. Nasıl geçti gününüz?
İyi anne ya, temizlik falan zordu. Göksin hiçbir şey yapmadı.
Aa Göksin neden abine yardım etmedin kızım?
Ama anne her şeyi ben yaptım.
O zaman size bir soru soracağım. Göksin söyle bakalım kızım, çöp poşetinin yeri neredeydi?
Çöp kutusunun yanındaki dolapta anne.
O zaman söyle bakalım Orhan, elektrik süpürgesi neredeydi?
Şey anne, banyoda.
Hayır anne, yatak odasında kapının arkasındaydı.
Aferin Göksin sana, telefonu hak ettin. Orhan sen de cezalısın kardeşine yardım etmediğin için. Sence doğru kişiyi seçtin mi?